Arkadaşlar merhabalar. Bugün kabak pişiriyorum. dört kilo kabak, iki buçuk su bardağı şeker kullandım. Akşamdan şekere yatırdım kabakları. Sabah suyunu salmış olarak ocağa koydum. Daha sonra kısık ateşte kaynamaya başlattım. Birdenbire çok altını açıp harlı ateşte kaynatmıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra daha da kısıyoruz. Neredeyse en kısık noktada. Kabağımız suyunu çekene kadar, yani bu şekilde hiç suyu kalmayana kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra kabağımızı kapağını açıyoruz ki kabak iyice yumuşamasın, püreleşmesin diye. Yapmak isterseniz çok lezzetli oluyor ve dağılmıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapacaklara afiyet olsun.